Öncelikle bu mücbir sebeplerin uzatılmasını istiyoruz. Esnaf olarak gerçekten bundan sonraki süreçte mağduriyetimizi yaşayacağız. En azından yani bir yıl daha uzatılırsa en azından verilecek dükkanlarımızda rahatlıkla oturup faaliyet gösterdikten sonra onları taksitlendirme imkanıyla daha güzel ödememiz olur. Şu an yani eski depremden önceki bir faaliyet yok. Şu an sadece yani iki tane ekmek evimize götürmenin şeyindeyiz. Bir de bu devlete vereceğimiz vergiler şu bu olursa nereden ödeyeceğiz? Nasıl ödeyeceğiz? Daha perişan olacağız. Bizim amacımız sadece bir yıl, bir yıl daha müddet versinler esnafına. Bir yıldan sonra inşallah esnafımız da halkımız da gerçekten ayağa kalkacak. Biz buna eminiz yani. Devlet neyle kalkınacak? Esnafıyla kalkınacak, halkıyla kalkınacak. Hani şu zor günümüzde bir yıl daha yanımızda dursunlar. Bir yıl sonra devam etsinler. Yani illaki vereceğiz, vermeyeceğiz diye bir şey yok.
Depremden dolayı biraz daha uzatmaları gerekiyordu. Çünkü şu anda malum esnafın akıbeti belli değil henüz. Yani işler de durdu. Ben zaten depremden dolayı kapanış da vermedim. Bütün maliye olan borçlarım birikmiş durumda. Bağkur borçlarım mesela duruyor şu anda. Gösterecekleri yerlerde iş yapacak mıyız, yapamayacak mıyız o da belli değil. Bundan dolayı şu anda büyük bir sıkıntı yaşarız yani. Çünkü şehrin kalkınması lazım, devletimizden yana olmamız lazım, bu şehir kalkınması lazım. Yani sonuçta şehrin kalkınması da esnafla olur, ticaretle olur yani girişimcilikle olur yani. Biz bunu yapıyoruz ama devletimiz de Maliye Bakanlığı da bunu göz önüne getirmesi lazım. Yani esnaf olarak şunu diyoruz, biraz daha mücbir sebebin uzatılmasından yanayız. Yani en azından şu çarşımız yapılana kadar Akpınar bölgesi dediğimiz yerin kalkması lazım. Esnaf olarak bu görüşteyiz. Yani en azından esnafın bir kısmı oraya gider yerleşir. En azından bir çark döner, bir şehir bir yapılandırmaya gider yani. Ekonomi istikrar yakalanmayana kadar siyasi istikrar da yakalanmaz.
Biz de 2 yıl önce bir deprem yaşadık. Tabii iş yerlerimiz yıkıldı. Bununla alakalı biz de bu mücbir sebebin devam etmesi yönünde karar alınır diye düşündük. STK'lar vesaire, ticaret odaları bu anlamda bayağı bastırdılar ama şu an bireysel başvuruyla devam edeceğini söylediler. Ama bu topyekün olsa hepimiz için, esnaf için daha iyi olacaktı. Çünkü burada sıkıntılar doğacak bu anlamda. İnşallah hala bir umudumuz var bu işin ertelenmesi yönünde. Malatya'da birçok esnafın iş yerleri yıkıldı. Bizim de şu an iki şubede hizmet vermekteyiz. İki şubemiz de yıkılmıştı. Şu an konteynerde çalışıyoruz. Bu anlamda vergi ve stopaj yönünden, ondan sonra SGK yönünden bunlar ertelenmişti. Bir müddet daha toparlanana kadar, en azından sabit bir yere, iş yerine geçene kadar bu mücbir sebep devam etseydi, para kazanmaya başladığımız zaman bunları rahatlıkla ve taksitle ödeyebilirdik.